Herkese merhaba. Honda Accord'un şanzıman yağını değiştireceğiz. K20, K24'ler için nasıl yapılıyor onu göstereceğim size. Orijinal şanzıman yağı kullanıyorsunuz. DW1 yağ budur. Videoda da direkt söyleyeyim. Eneos bunun yağısı değil. Eneos'un çünkü Türkiye'dekiler Eco modelleri. Eco ATF diye geçiyor. DW1'in eşleniği değildir. Bundan dolayı yağda özellikle dur kalk trafiklerinde köpürme yapar. Türbüne zarar verir. Diğer yağlar. 3 litre alacak. 2.8 diyor ama biz dış filtreyi de değiştiriyoruz. Dış filtrede gördüğünüz gibi orijinal. Orijinal filtresi bu. Orijinal dışında kesinlikle bir filtre kullanmayın. Bunun içerisinde neodyum mıknatıs var ve skoçlu. Yani içerisinde bunların pet yok. Petli filtre değil. Skoçlu. İçerisinde alüminyumdan skoç teller var. Özeldir. Alt karter muhafazayı söktükten sonra 3/8 lokma kafası kullanıyorsunuz açarken. WD-40 ile WD-40 sıkabilirsiniz eğer pas varsa. Hap yoktu, bunu iki defa doldura boşala yapacağız. Biz yaparken unuttuk. Üstten doldurma tapanın ucunda özel bir mıknatıs var. Metal parçalarını burada da toplar. Bunu balata spreyiyle temizleyin, durulayın. Bu işlemi yaparken şanzıman sıcak olacak. Soğukken yapmayın. Pıhtı gibi akar, içerisinde kalır. Tork konvertörün içerisinde 2,5 litre 3 litre arasında bir şanzıman yağı hala var. Onu boşaltamazsınız. W210 Mercedes'lerde, 124'lerde uzun olduğundan dolayı şanzıman arkadan itişli arabalarda uzun olur. Onların tam volantın gelmiş olduğu kısımda koruma kapağını açınca orada alyanlı bir tane civatası var. Mercedes'lerin bazı modellerinde Tork konvertörün içerisindekini de boşaltırsınız ama Japon grubunda böyle bir olay olmaz. Zaten adamlar ona göre yapmışlar. İçinde yağ kalacak, orijinal yağ ile değişim yapacaksınız. Taşrada kullanıyorsanız, trafiğe vesaire hiç girmiyorsanız, arabayı sert kullanmıyorsanız 60.000 kilometre çok rahatlıkla bu şanzıman yağı gider. Ama ben bu makineyi İstanbul'da kullanıyorum. Bundan dolayı 40 binde bir şanzıman yağısını indiriyorum. 40 bin bile beklemiyorum. Şu an 35 bine geldi. Hemen indiriyoruz. Bazıları buradan soğutucudan alıyor. Soğutucuya ek yapıyor. Diğer tarafı da normal dönüş tarafında şeyde bırakıyorlar. Radyatörün giriş tarafına takılı bırakıyor. Soğutucuya giriş tarafından yukarıdan biraz fazla yağ koyup aşağıdan tahliye ediyorlar. Bu şekilde yaparsanız tork konvertörün içerisindeki kılaçlar bozulur. Ondan dolayı yağsız bırakmadan yapmanız lazım. Hep aynı yağ kullanın. Honda Genuine Part DW1. Orijinal yağısı neyse o. İçindeki kılaçlar, baskılar, kılaç baskı, kılaç baskı diye gidiyor. İki tane kılaç tası var. İki kılaç tasının içerisinde 5'erden 10 tane çıkıyor. Bunlar birbirine sürte sürte orijinal yağ da olmazsa döker. Döktükten sonra titreme yapmaya başlar. Vuruntu yapmaya başlar. Ama bu yağdan koyarsanız vitesin nasıl geçtiğini bile hissetmezsiniz. Mobil ATF 320 koyanlar var. Özellikle söylüyorum, ATF 320 kinematik viskozitesi DW1'in aynısı değil. Özellikle soğuk iklimlerde çok kalın bir yağ olur. Bunlar çok ince yağlar. Şuna dikkat edin. Önemli çünkü. Bunun bir tarafı pahlıdır, bir tarafı radyuslu. Alt taraf açık sarı olan kısım tapanın iç yüzeyine gelecek. Tapa şu şekilde.
Evet, alt tarafta işimiz bitti. Şimdi hava filtre kutusunu sökeceğiz. Gerekirse sigorta kutusunu sökeceğiz. Şu arada bunun filtresi var. Evet. Bu kelebeğin içerisine herhangi bir şey düşmesin diye ne olur ne olmaz bir poşetle vesaireyle az kısmını şöyle kapat. Filtreyi de alalım. Filtreyi bu şekilde iki tarafından da sökeceksiniz. WD-40 sıkın ya da biraz penseyle üstünden oynatın. Burada iki tane braketi var. İki braket cıvatası var. Bir burada var. Pardon, bir tane var. Tek öbür diğer tarafı tırnaklı. Buradan söküyorsunuz. Tırnaklı kısım da burada. Altına giriyor. İki tane de ara kolu bu şekilde bağlayabilirsiniz. 1/2 cırcır kolla sökebilirsiniz. Filtre bu. Yönü çok önemli. Şuradaki flanşı olan taraf şurası şoför tarafına bakacak, öyle söyleyeyim. Cam tarafına bakacak. Orijinal filtremiz bu. Braketine takacağız. Ondan sonra yerine. Şu kafa kısımlarını yağlayın. Hortum rahat girsin, hortumu yırtmayın.
Bu iş tamam. Filtreyi takacağız. Man filtre kullanıyoruz. C3434, K20, K24'ler bu koddur. Orijinal pedi sarıdır. Manlar da sarı. Özellikle marka belirtiyorum. Nakininkini kullanmayın. Filtre kutusu ötme yapar. Hava çekiş yönü buradadır. Havanın çekmiş olduğu yön burada yazıyor. Okla gösteriyor. Yağlarımız burada. Şu an yağların bir tanesi 170 lira oldu. Her geçen gün zam geliyor. Gelecek yıla daha da pahalı olur. Değiştirmeyen varsa hemen değiştirmeye başlasın. Ben bu yağı 60 liraya alıyordum zamanında. Yağların ağızlarının kapalı olması lazım. Bu yağların aynısından yurt dışında da satıyorlar. Alibaba'da, eBay'de. Çoğu sahte. Almayın. Servis haricindekilerin çoğu sahtedir. Üçüncü şişe. Olay bitti. Bu kadardı. Tapamız bura. Tapamızda şu şekilde hunimiz var. Uzun.
Huniyi buraya geçiriyorsunuz. Tekrar edelim yaptıklarımızı. Akü kutup başımızın eksi tarafını sökün ya da her ikisini fark etmez. Ama eksiği kesin sökün, tekini sökeceksiniz. Arada gördünüz mü? Tekrar gidelim. Filtre burada. Filtremizi değiştirdik. Buradan daha iyi gözüküyor. Çıkan filtre bu. Bunu atmayın. Eğer sık değiştiriyorsanız. Ben bunları direksiyon sisteminde kullanıyorum. Direksiyon pompasının filtre sistemi yok. Dönüş tarafına ve soğutucu tarafına bu filtreyi koyuyorum. Direksiyon yağındaki çapaklar vesaire buradan geçiyor. Gayet de temiz oluyor. Atmayın, orada kullanabilirsiniz. Aracı çalıştırdık. Her vites konumunda bir 15-20 saniye çalıştırmanız yeterli. Parkta çalıştırdık. Şimdi R'de çalıştırın biraz. Geri viteste. Nötrde. Drive aldık.
D3 alıyoruz. D3'te de bir 10-15 saniye çalıştırmamız yeter. Bakalım yağ falan var mı? Yağ kaçağı falan filtre tarafında yok. Bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı unutmayın.